Her yer mantar ya. Maşallah. Burada da bir tane. Bunların biraz rengi niye böyle olmuş? Bunlar biraz siyah ama yani zehirli mantar değil, değil mi bunlar? Emin olamadım ya. Oo, şunun güzelliğine bakın ya. Bunun neresi zehirli ya? Değil ya. Abi şuraya baksanıza ya. Her yer dolu ya. Vallahi. Yani bir de öyle bir yerde çıkmış ki hani hiç tahmin edemeyeceğim bir yerde çıkmış yani. Normalde buralarda pek mantara rastlamak mümkün değil ama birkaç tane de şurada ya. Baksanıza ya. Kaç metre alanlık bir yerde sanki ağaç kökünü salmış yani, gelmiş böyle. Bir iz yapmış yani. Şşt lan, sakın mantarları yemeyin ha. Şerefsizler. Ha, şurada da var. Oo. Tek korktuğum nokta ne biliyor musunuz? Yok be. Şunların güzelliğine bakın be. Bir de şu manzaraya bakın. Eh. Beton armaların içinden buralara. Doğa kadar güzel bir şey var mı be? Şşş, dön lan. Nereye gidiyorsun? Dön. Şerefsiz seni. Onu bugün bıraktım. Kuzusu var. Yeni doğmuş daha doğrusu yani. Yeni doğduğu için de köye doğru biraz kaçıyor kuzusuna sebep. Şşş. Dönün lan.
Oo, memeleri acayip şişmiş. Koyun doğacak. Bunun kuzusu yok. Rakam da yok zaten. İyi meme yapmış. Ya bugün şu an saat akşam 6:10. Bugün sabah başladı. Öğlen 3'e kadar acayip bir yağmur, acayip bir fırtına. Yani gündüz vakti ama desen ki gece çıkmışız dışarı. Acayip bir soğuk vardı, acayip bir yağmur vardı. Şuradaki göl bile doldu yani. Burayı doldurdu yağmur yani. Hayvanları içeri almak zorunda kaldım. Öğlen vakti. Çünkü çok üşüdü hem kuzular hem yaşlı koyunlar çok üşüdü. İçeri almak zorunda kaldım. Ayrıca ben de <laughs> bayağı üşüdüm. Yani normalde ıslanmamıştım yağmurluktan, şemsiyeden dolayı ama bir tane aksak teginimiz vardı. O aksak o yağmurda iyice bitti yani, artık pili bitti. Bırak beni dedi, burada gelmiyordu. Bıraksam kurt kapacak. Acayip bir sis var, acayip bir yağmur var. Bırakmasam koyunun önünü tutamıyorum, başa çıkamıyorum. Büyük bir işkence çektim yani. O yüzden de pek şemsiyeden ve yağmurluktan faydalanamadım. Yani donuma kadar ıslandım <laughs> desem cidden yeridir. Donuma kadar ıslandım çünkü. Saat 4 sularında hava açıldıktan sonra hemen hayvanı yine saldım. Çünkü hayvan açtı. Doyması için tekrar saldım dışarı. Şu an iyi. Bir iki saat daha otlar. Şu an doydu zaten hemen hemen. Ama bir iki saat daha otlar. Kuzuşlar. Ondan sonra içeri gider. Bugünü de şükür böyle atlattık. Yani önümüzdeki böyle bir hafta daha da yağışlı gösteriyor. Yani bir haftadır yağıyor zaten de. Böyle bir yağıyor, duruyor, yağıyor, duruyor gün içinde. Bir fırtına kopuyor, bir bakıyorsun bir açıldı, tekrar bir fırtına kopuyor. Hani havalar bu ara hiç belli olmuyor işi. Baksanıza şu yüksek dağlardaki kara arkadaşlar.
Acayip bir şey ya. Acayip güzel bir şey ya. Yazın çok güzel oluyor <laughs> açıkçası. Ben buraların soğuğunu seviyor mu? Hayır, sevmiyorum. Ama kışı da bir güzel. Kışının da ayrı güzellikleri oluyor. Ayrı aktiviteleri oluyor. İnsanlar hep bir arada oluyor kışın. Oturma yerleri oluyor, eğlenceler oluyor, güzel oluyor, sohbetler oluyor. Ama yazın şöyle kendini çıkıp bir yaylaya attın mı, şöyle bir ferahladın mı o yazın sıcağında, hayvanların önünde. Köpeğin, koyunun, kuşun yanında oldu mu daha hoş oluyor. Yazı seviyorum ben, yani yazın adamıyım. Ama tabii Allah'ın emridir. Kış yaşamadan yazın değerini anlayamayız. Yazı yaşamadan da kışın değerini anlayamayız. Çünkü kışın o yağan kar, yağan yağmur olmazsa bir yaz olmaz. Bir yaz olmazsa da herhalde bir kış olmaz. İşte Allah her şeyi dengeli yaratmış biz kulları için ama biz ne kadar değerini biliyoruz bunların. O şüpheli tabi. Beşo! Beşo! Tabi güneş çıktı ya, sırtına vurdu ya, rahatlarsın oğlum. Şerefsiz.